Selamlar arkadaşlar. Geldik Modify Column konusuna. Modify Column'da iki tane şey yapabiliyoruz. Ee, onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, bir tanesi diğer D B'lerde var mı? Çok emin değilim. Ee, invisible, visible olayı. Ee, ne olduğundan bahsedeceğim. Ee, bir diğer şey de tüm D B'lerde ortak olan veri tipini değiştirme özelliği. İki amaç için kullanıyoruz. E, sintaks yine çok basit. Alter table dedikten sonra hangi tabloyu yapmamız gerekiyorsa o tabloyu yazıyoruz. Modify ile beraber sütunu veriyoruz. Hangi sütun üzerinde işlem yapacaksak. Ve buna ne yapacağız? Mesela invisible. Invisible yaparsak sütunu gizliyor arkadaşlar. Şimdi normalde bakın, buraya bir select atayım. Mesela yeni sütun dört, yeni sütun gibi burada sütunlarım var veya line total gibi sütunlarım var. Şimdi ben geldim mesela line total'i gizlemek istiyorum. Kimse görmesin. Fiziksel olarak silmekten bahsetmiyorum burada veya logical silmekten bahsetmiyorum. Sadece son kullanıcı görmeyecek bunu. Ama tablo durmaya devam edecek. Bakın, line total diye bir şey artık gözükmüyor. Görüyor musunuz? Peki gidelim. Şeye bakalım. Burada duruyor mu? Bakın duruyor. Ama I D'si ne oldu? Sıfır oldu. Bu önemli. I D'si sıfır oldu. Normalde I D'sini biz biliyoruz ki üçtü. Şuradaydı. Şu an sıfıra düştü. Sıfıra düşmesinin sebebi ne? Son kullanıcıya göstermeyecek. Şimdi bunu bir daha visible yapmak istersek aynı mantıkla visible yaptık. Geldik, çalıştırdık. Tabii şurada line total yaptığım için onu visible'a çekmem lazım. Bir daha çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, artık line total geldi. Ama ne oldu? Tabii yeri değişti. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü burası artık onun yerini aldı. Böyle bir durum var bunun. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, bir diğer konu da e, en çok kullanacağınız bence bu olacak. Veri tipini değiştirme. Yani şurada mesela bakalım. Product I D number olmuş mesela. Ben bunu gidip varchar iki bin char'ı çevirmek istiyorum. Basıyorum. Bakın arkadaşlar, ne diyor? Bu sütunu değiştirmeniz için öncelikle boş olması lazım. Ne yazık ki boş olmayan tabloda bunu yapamıyorsunuz. O zaman ne anlamı var? Direkt drop create de edebilirim diyebilirsiniz. Ama işte o bahsettiğimiz e, şeylerden dolayı, hani işte foreign key ilişkileri view'larda kullanılma sebeplerinden dolayı drop create de yapamadığınız durum olabilir. E, o durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Modify yapmanız gerekiyor. Modify da böyle çalışıyor. Ne yazık ki boş olması gerekiyor. Boş olmasa, ya boşluktan boş olmadan kullanabilseydik çok güzel olurdu. Ama bunun da arkasındaki mantık şu.
Ee, mesela siz product I D number iken bir anda date'e çevirmek istiyorsunuz. Hadi işte e, number'ı varchar'a çevirmek kolay. Çünkü bütün her şey varchar'a uyuyor. Ama varchar'ı number'a çevirmeye çalıştığınızda orada patlıyorsunuz. Çünkü içinde A geçiyor, B geçiyor. Number'a çeviremiyor. İşte bu çevirememe sorununu ortadan kaldırmak için tablonun boş olmasını istiyor sizden. Ee, böyle bir durumu var. Modify da böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.